Merhaba çocuklar, hoş geldiniz kanalıma. Bu hafta kesirleri anlatacağız. Kesirlerle karşılaştırma, sıralama, modelleme, sırayla bunlara değineceğiz. Zaten videomuzda da açıklıyor olacağım hangi konuya değindiğimizi. Bu videomuzda çocuklar şunu yapmaya çalışacağız. Aslında beşinci sınıfın kısa bir tekrarı diyebiliriz. Kesir türleri. Neydi onlar? Birim kesir, basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir. Birim kesir payı bir olan kesirler. Payı sadece bir olabiliyor çocuklar. Yukarıya pay diyorduk. Yeri gelmişken tekrar edelim. Aşağısı payda ve ortada bunları ayıran çizgiye de kesir çizgisi deniyordu çocuklar. Payı daima bir olan kesirler birim kesirdir. Çoğaltabilirsiniz bu örnekleri. Uzun uzun açıklamalarını yazmayacağım çocuklar. Basit kesir neydi peki? Payı paydasından küçük olan. Pay küçüktür, payda olmak zorunda çocuklar. Mesela üç bölü beş, beş bölü sekiz, yedi bölü on sekiz. Çoğaltabilirsiniz çocuklar. Aynı zamanda çocuklar birim kesirlerde de pay paydadan küçük olduğu için birim kesirler aynı zamanda basit kesirdir de. Tamam mı? Bunu unutmayalım. Peki bileşik kesir neydi? Bileşik kesir çocuklar payı paydasına eşit. Pay eşittir payda ya da payı paydasından büyük olan kesirlerdir. Yani mesela şunun tam tersini düşünelim. üç bölü bir. beş bölü üç mesela. Ya da dört bölü dört. Payı paydasına eşit olabilir de dedik ya. Böyle çoğaltabilirsiniz örneklerimizi çocuklar. Gelelim tam sayılı kesre. Tam sayılı kesir ise bir tam sayıdan ve yanında da bir basit kesirden oluşan kesirlerimiz. Yanındaki kesrimiz basit olmasaydı çocuklar, bileşik olsaydı bunu tekrar bir tam sayıya çevirip bir birleştirmemiz gerekirdi. O yüzden tam sayı artı basit kesir diyoruz, tamam mı? Yine çoğaltabilirsiniz örneklerimizi. Gelelim bileşik kesirle tam sayılı kesir nasıl birbirine dönüştürülüyor çocuklar? Bakın bileşik kesirde on üç bölü beş verilmiş. on üçü beşe bölüyorum. iki kere beş on. üç kaldı. Bu bölüm kısmı tam kısma yazılıyor. Yani iki tam. Payda zaten değişmiyor. Aynen yazıyorsunuz çocuklar. beş. Kalan sayı da paya yazılır.
üç. iki tam üç bölü beşmiş. Gelelim tam sayılı bir kesrimizi nasıl dönüştürüyoruz çocuklar. Bunda da pay, şu payda ile tam kısmı çarparsınız. Payı da eklersiniz. iki kere sekiz on altı. on altıya da bir ekledim. on yedi. Yani cevabımız on yedi bölü sekizmiş. Tekrar ediyorum. Bileşik kesri tam sayılıya dönüştürürken payı paydaya bölüyoruz. Kalan kısım yukarı yazılıyor. Payda değişmiyor. Bölümde tam kısma yazılıyor şurası. Tam sayılıyı bileşiğe dönüştürürken hatırlayalım. Tam kısımla paydası çarpılıyor. Pay ekleniyor, paya yazılıyor. Payda aynen yazılıyor. Bir sonraki videoda görüşürüz çocuklar. Hoşça kalın.